Sizlerle beraber Google T-Rex oyununu oynayacağız. Evet, şu an başladım. Ya. Ya hak. Pu. Evet, bu oyunun sonunda ne olduğunu size anlatayım. Arkadaşlar, bu oyunun sonunda şimdi bu dinozor bir tane sevgilisi var. Ona çiçek götürmeye çalışıyor ama oyunun sonunda böyle sevgilisinin başka bir dinozora aşık olduğunu görüyor ve ağlayıp giderken düşüyor ve son. Sonra uzucu. Hocam ben niye oynayamıyorum? Dur bakın. Ya ha. Dur. Ya şunun sesini açacağım. Bu sesini açıp. Çok eğlenceli arkadaşlar. Neyse. Evet. Eskiden Google'da internet olmayınca oynayabilirdi. Brr. Arkadaşlar hemen geçip geliyorum. Evet, şu an devam ediyoruz. Ya hak. Burada skor yapmak zor biraz. Bu arada sonunda sevgilisinin onu aldattığını görüyordum. Dur hemen bir. Evet, devam ediyoruz. Ya hak. Aga seni sevgilin nasıl aldatıyor ya? Sen gidiyorsun 1 milyona kadar gidiyorsun. O kadar koşuyorsun. Evet. Burada ben proyumdur. Ah! Ölüyordum. Dur. Hemen devam ediyoruz. Niye? Bu oyunda bu lan ne oluyor? Oyun bozuldu. Aa, gece oldu. Gece gündüz sevgilisine gidiyor. Bak abi bak, hiç gitme. Zaten sevgili sonunda seni aldatıyor. Diyor. Abi orada arkadaşlar oynamak çok zor. Aa, dinozor var. Dinozor abiler. Dur hemen geçeyim. Hemen oyuna geri girdim. Evet arkadaşlar, bu oyundaki amacım bunun sonunu gerçekten görmek. Evet. Aa, yine gece oldu. Ya abi gece olmasın ya. Altıma yapıyorum gece olunca. Böyle arkamda Herobrine beni izliyor gibi. Yukarıda da zaten beni Void'lar izliyor. Bir de Herobrine çıkmasın. Ananı. Ah işte şöyle. Niye. Biraz amacım bunun sonu gerçek mi değil mi onu görmek. Sonu böyle çok üzücü bir şey.
Ana. Geç. Oha, çok iyi oynuyorum. Geçelim. Dur. Devam ediyoruz. Abi geceyken daha zor oluyor ya. Ha şöyle. Tamam arkadaşlar, hallettik. Hı hı hı. Niye niye niye? Bu tipi neyse ne korku. Aa oha. Ölümsüz oldum. Evet. Hangi ben? Lan ha ya ben baştan başlamış. Neyse. Bu arada şu tip tam Bilgehan'a benziyor. <laughs> Bilgehan, bundan sonra bunun adı Bilgehan. Bizim sınıfta Bilgehan diye biri var. O şimdi Miray denilen bir tane kıza aşık, tamam mı? <laughs> Bir de o kadar gidip gidip ona şeyler yapıyor, yine aşık olmuyor. Tam Bilgehan tipi. Yani bu başın ismi Bilgehan T-Rex oyunu. Bilgehan T-Rex oyunu yapacağım. Aynen, Bilgehan T-Rex oyunu. Yani bundan sonra <laughs> elimde. Hep kanalda gösteriyor da ikinci seride Bilgehan Deveci'nin kanalını göstereceğim. <laughs> Yani gösterebilirim. Bilgehan'ın kanalı Bilgehan Deveci. <laughs> Bekir Ziya Deveci ile gözüme. Arkadaşlar bu arada en gıcık karakter. Benim şu ana kadar tanıdığım en gıcık kişi. Ya Bilgehan aynı zamanda çok beceriksiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Ondan sonra Bilgehan çok yaramaz. Ondan sonra bu gördüğü her kıza aşık olan tip. Tamam mı? Ve bu denilen çocuk bir aya aşık. Evet. Ve bu bir ay için her şey yapıyor ama asla başaramıyor. Evet, tam Bilgehan tipi bu. Bilgehan T-Rex'i. <laughs> Neyse, Bilgehan T-Rex'i oynuyor. Ben öyle devam edeceğim. Devam ediyorum. Evet. Siz de görün. Evet. Orada bir öldüm arkadaşlar. Neden? Devam edecek. Ama ölünce gıcık oldum. Evet. Şu an Bilgehan gücü. Bilgehan. Bilgehan bu arada osurarak uçuyor. Bakın böyle osur, osura, osura. Yani bu video kesin Bilgehan. Adam kaktüse girdi. Tam Bilgehan tip. Bir tur daha oynayayım. Ya hak dilillah. Ya hak. Ya hak. Evet. Bak. Aa, Nike. Nike. Aa, Nike.
Kapatıp o yerine like yapıyorum. Sesi gelsin. Like'ler olsun. Kaktüsler böyle tamam. Dit dit dit. Uy sigma. Şimdi ben gidiyorum. Evet. Bak. Ben bakalım Bilgisayara yetişmeye gidiyorum. Bilgisayar öleceksin. O sırada Bilgisayar. Gideceğim. Ve bitti.